Bitkilerin toprağın derinliklerine saldığı kökleri hepimiz biliriz. Acaba bir bitki toprağa düşer düşmez neden ilk iş olarak kök salmaya başlar? Bu bitki ancak mikroskop altında görülebilecek kadar ufak. Ufak hayvanlar gibi hareket ediyor ve bir kökü de yok. Günümüz bitkilerinin ataları da muhtemelen bu görünümdeydi. Bunlarsa biraz daha bitkiye benziyor. Bitkinin kayalara tutunmasını sağlayan kök benzeri uzantılarına bakın. Ama bunlar gerçek anlamda kök değil, bitkinin su hareketleriyle kayadan kopmasını önleyen tutamaklar. Bunlar da köke benziyor ama botanistler bunları da gerçek bir kök olarak kabul etmiyorlar.
Peki kök nedir? Kökü nasıl tanımlayabiliriz? Ağaçlar gezegenimizin üzerinde en uzun ömürlü olan canlılardır. Büyük çoğunluğu uygun olmayan doğa şartlarına bile yüzlerce yıl dayanırlar. Bazı hallerde çok kuvvetli rüzgarların ağaçları devirdiği de olur. O zaman toprağın altında gizlenen parçaları da ortaya çıkar. Bir ağacı toprağa tutunduran köke baktığımız zaman ağacın bu kısmının da toprağın üzerinde kalan kısmı gibi dallara, kollara ayrıldığını görürüz. Bunları ilk bitkilerdeki tutamaklara benzetebiliriz. Son derece sağlam ve sert bir yapıları vardır. Basit bir hindiba çiçeğinin kökü bile 4 yaşındaki bir çocuğu zorlar.
Demek ki bu bitki rüzgarlara, hatta bazı ufak çocuklara karşı korunabiliyor. Peki çimenlerin durumu nedir? Çimen kökü son derece güçlü olup temizlenmesi oldukça güçtür. Toprağın hemen altında arasına girilemeyecek kadar sık liflerden oluşan bir kök sistemi oluşturur. Bu özelliği toprağın bir araya toplanmasını sağlaması açısından önemlidir. Kökler büyümeleri sırasında toprağın derinliklerine doğru ilerler. Bu aynı zamanda toprağın da erozyondan korunup yerinde durmasına yol açan bir fonksiyondur. Ama gerçek bir kökün fonksiyonları bunun çok ötesindedir.
Bir saksı bitkisinin kökünün kesitine bakınca ortasındaki hücre yapısının dışındakinden çok farklı olduğunu görürüz. Kara bitkileri köklerinin ortasında hücreler, damarlar oluştururlar. Ve bunların temel görevleri suyu gövdeye ulaştırmaktır. Bir bitkinin toprağa tutunduğu andan yok olup gitmesine kadar geçen dönemde içinde devamlı bir su dönüşümü vardır. Peki bu nasıl olur? Niçin olur? Bunun cevabı toprakta yatmaktadır.
Toprakta gelişen çimen ve mısır gibi tahıllar büyümeye başlarken tohumlarından toprağa sadece bir tane ana kök salar. Filizlenir filizlenmez ana kökten daha birçok küçük kökler çıkmaya başlar ki bunlar yan köklerdir. Bu köklerin ve kökçüklerin toprağı bir arada tuttuğunu görmüştük. Bu toprağın su tutmasını kolaylaştırır. Bitki bu suyu kendi yaşamını sürdürmek için kullanacaktır.
Farklı bitkilerin kökleri ve köklerinin derinlik ve uzunlukları da birbirinden farklıdır. Bu onların su toplama konusundaki rekabetlerini azaltır. Başlıca iki tip kök vardır: saçak kökler ve kazık kökler. Bunlar biçim olarak birbirlerinden çok farklıdırlar. Ama her ikisinde de dört ayrı bölüm vardır. Kök ucu, büyüme bölgesi, emici bölge ve olgunlaşma bölgesi.
Şimdi bu bölümlerden her birinin işlevlerini görelim. Kök ucu su geçirmez bir yapıdadır. Ana görevi kökü fiziki olarak korumaktır. Bir zırh görevi görür. Büyüme bölgesi kökün büyümesini sağlayan ana bölümdür. Sürekli şekilde bölünebilme yeteneği olan hücrelerden oluşur ve bitkinin kök sisteminin büyüme süratini ve yönünü ayarlar. Emici bölgedeki kök tüycükleri topraktaki suyu emmeye uygun bir yapıdadır. Bitkilerin ihtiyacı olan madeni tuzlar da suyun içinde erimiş bir durumda bulunur. Kök tüycükleri uzamış kök hücreleri olup toprak tanelerinin içine girerler. Su tabakası ile temas halindedirler. Suyun bu tüycüklere geçişi osmozda denilen geçişme yoluyla olur.
Bu bitki mavi boyalı bir eriyik içinde bırakılmıştır. Kesitine bakılınca suyun emici bölgeden geçip bitkinin gövdesine ve yapraklarına yayıldığını görüyoruz. Bunu sağlayan bitkilerin yapraklarında oluşan buharlaşmadır. Yapraklardaki su buharlaşınca su köklerden buraya yeniden dolmaya başlar. Bu sırada mikroskopik incelikteki tüplerden geçer.
Su molekülleri arasındaki çekimin yarattığı suyun yüzey basıncı, suyun çok ince damarlardan geçerek çok yükseklere çıkmasını sağlar.
Bu basınç suyu metrelerce yukarıya çıkaracak güçtedir.
Bazı kökler saldıkları bir salgıyla yakınlarına başka bitkilerin yerleşmesini engellemeye çalışırlar. Değişik bitkileri bizzat yetiştirerek bunu görebiliriz. Ama ne yazık ki bazılarının büyümesi yüzlerce yıl alır. Bunun için belli bazı gözlemlerden hareket edilebilir. Bunda hangi bitkilerin birbirine yakın olsa büyüyebildiklerine, hangi bitkilere yan yana rastlanmadığına bakarız.
Bitkilerin hepsi saçak köklü değildir. Havuç bitkisi kendisinden büyük kazık kök salar. Biz bunları besin olarak kullanırız. Peki bunun havuç bitkisine faydası nedir? Bu kökler yalnız bizim için değil, kendi yaprakları için de bir besi kaynağıdır. Havuç yeni tohumlarını filizlenmeden 2 yıl sonra verir. Birinci yılın sonunda sürgün, kış aylarında geride bir kazık kök bırakarak ölür. İkinci yılın ilkbaharında kökten alınan besiyle bitki çiçeklerini ve tohumlarını oluşturur. Bu garip bitkilere hava bitkileri denir. Kök sistemleri havada bulunan bu bitkilere rutubetli iklimlerde rastlanır. Bunlar bitkinin ihtiyacı olan suyu havadaki rutubetten emerler. Böylece suyunu topraktan alan diğer bitkilerle rekabet etmelerine de gerek kalmaz.
Köklerindeki yumruların her biri yeni bir bitkiye vücut verir. Bahçeciler bu yumruları koparıp yeniden ekerek aynı kalitede bitkiler elde ederler. Bu olay doğanın içinde kendi kendine de oluşur. Yabani otlar bu yolla çoğalırlar. Kış ayında öldükleri zaman her biri ayrı bir bitkiye parçalanır. Böylece bir tohum üretmek gerekmeden bir yıl sonra çoğalmış olarak çıkarlar.
Kökleri bazı bitkilerdeki tutamaklardan ayıran unsurlar şunlardır. Onlar da bitkinin bir yere tutunup ayakta durmasını sağlarlar. Ama bunun ötesinde etraflarından su, madeni tuzlar gibi besinler toplarlar ve bazen de üreme organlarının görevini yerine getirirler.